Herkese merhaba arkadaşlar. Canlı Canlı Cash kanalındasınız. Bugün 15 Şubat Pazartesi. Yeni bir haftaya giriş yaptık. Bugün toplamda 6 adet karşılaşmanın analiz ve yorumlarında bulunmaya çalışacağım. Arkadaşlar videoyu lütfen boş bir anınızda izleyin ve sardırmadan izleyiniz. Çünkü önemli bir iki bilgi de paylaşımda bulunacağım. Bunları kaçırmamanızı tavsiye ederim. Maç analizi sırasında analiz bölümünü muhakkak dinlemeniz sizler için faydalı olacaktır. Dinlememeniz durumunda kaybeden siz olursunuz. Sonra dersiniz ki vermiş olduğum yorumları ben anlayamadım, ne olduğunu bilmiyorum gibi paylaşımlar geliyor. Videoyu sardırarak izlerseniz eğer anlamazsınız tabii ki. Direkt sonuca ulaşmaya çalışan arkadaşlar var. İşte ne veriyor, ne veriyor vesaire. Çünkü videoyu dinlemiyor. Zaten her zaman dediğim gibi bu arkadaşlar zaten kaybetsin. Şimdi arkadaşlar önemli bir bilgi paylaşacağım. Burada bir yorum üzerinden gideceğiz. Lütfen dikkatli izleyiniz. Taraf yenilmez listesine biliyorsunuz 13 Şubat günü 15 adet karşılaşma olarak paylaşmıştım. 15'te 14'ü doğrudan geldi. Bir tanesi de geldi. 4 gol çıktı karşılaşmada. Oynamanız gereken şekli anlattığım videoyu o videoda da özellikle belirterek, üstüne basa basa belirterek bu videoyu izlemeden lütfen bahis almayınız şeklinde bir defalarca belirtmiştim. Ancak şu an üyelerimizden birinden gelen bir yorumu göstereceğim. Kardeşim dün duman olduk. Selahattin Kahraman diyor. Ne aldık? Yattık. Milan, Juventus, Porto, Leverkusen, Dortmund hepsi yatırdı demiş. Şimdi arkadaşlar Selahattin arkadaşımız, ben Milan karşılaşmasını vermedim listemde. Juventus karşılaşmasını vermedim. Dortmund karşılaşmasını vermedim. Geri kalan Porto ve Leverkusen'de neler olmuş onlara bakacağız şimdi. Listeyi açacağım komple. Lütfen burada laf olsun diye yorum yazmayalım. Bunlara takılmıyorum ama şunu demeye çalışıyorum arkadaşlar. Bakınız ki bu arkadaş nasıl kaybetmiş. Çünkü sadece bu arkadaşımız geçip listeyi alıp çıkmış. Ne vermiş olduğum taktiği izlemiş. Ne nasıl oynaması gerektiğini biliyor. Hiçbir şekilde bilmiyor. Bakınız ki izleyenle izlemeyen arasındaki farkı anlatacağım arkadaşlar. Listeyi açtığımızda Milan, Juventus ve Dortmund'u aklınızda tutun. Listede göstereceğim. Porto ve Leverkusen'e bakacağız arkadaşlar. Listesini, oynama şeklini, taktiğini anlattığım şekilde arkadaşlar hızlıca üzerinden geçeceğim. İlk yarı gol olma ihtimali %75 %80 arasında demiştik. İlk yarı seçili tarafı gol atma ihtimali %65 %70 civarları demiştik ve genellikle arkadaşlar ikinci yarıya yönelmenizi tavsiye ederiz demiştik.
Maç sonu 1.5 üst olma ihtimali %90 %95 arasında. Maç sonucu seçili tarafın 2 gol atma ihtimali %80 %85 arasında. Maç sonu seçili tarafın yenilmeme ihtimali %90 %95 arasında. Seçili tarafın maç genelinde bir gol atma ihtimali %90 ihtimalle. Maç sonu 2.5 üst gelme ihtimali karşılaşmanın %70, 70, 75, %80 arasında demiştik arkadaşlar. Ben şimdi bu listeleri neden paylaşmadığımı, neden sadece katılda paylaştığımı Selahattin arkadaşımızın yorumundan da anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi listeye geçelim. Öncelikli olarak buradan Milan, Juventus ve Dortmund karşılaşmalarının listede olmamasına rağmen videomun altında böyle bir suçlama yazısı gelmesinden dolayı arkadaşımızı kınıyorum. Listemizde bakınız ki Milan, Juventus ve Dortmund karşılaşmaları yok. Vermiş olduğum liste tarihte de gözüküyor. 13 Şubat tarihine ait. Gelelim Leverkusen karşılaşmasına. Leverkusen karşılaşmasının ilk yarısında gol olmuş arkadaşlar. Ve seçili tarafımız atmış. Bakınız ki Leverkusen karşılaşmasının ilk yarısı 1-0 bitmiş. Maç sonunda 2-2 şeklinde sonuçlanmış. Peki ilk yarı gol bahisini aldın. Kazandın mı arkadaşım? Evet. Seçili tarafımı aldın. Yine mi kazandın? Evet. Peki Leverkusen karşılaşmasına gelelim. 1.5 üst tercihini aldın. Seçili tarafın 1.5 üst tercihini aldığını düşünüyorum. Maçın gol dakikalarına bakınız. 14. dakika, 84, 89 ve 90 arkadaşlar. 14, 84. 84. dakikasında ikinci golü gelen bir karşılaşmanın en az 1.5 üst ortaya kim atarsa atsın oranı en az, en kötü ihtimalle 2, 2.5 orandan almışsındır. Seçili taraftan aldıysan eğer bunu 3-4 oranlardan almışsındır. Burada bir haksızlık yapmışsın. Buradan iyi bir kazanç elde edilmiş söylemiş olduğum taktikle. Arkadaşlar bir çıkıyorum. Gelelim Porto karşılaşmasına. Arkadaşlar Porto karşılaşmasının hemen içine de girelim. Gördüğünüz üzere karşılaşmanın ilk yarısı 2-0 deplasmanın galibiyetiyle bitmiş. İlk yarı 0-5 üst seçeneği gelmiş mi? Evet gelmiş. Seçili tarafın 2 gol oranı ikinci yarı gelmiş mi? En az. En az 2 orandan fazla bir oranla seçili tarafın 2 gol özelliği gelmiş. Seçili taraf 2-0 yenikken sizce bu karşılaşmanın seçili tarafın yenilmez oranı kaçtır? Bir de onu düşünün. Veya seçili tarafın 0-5 üst seçeneği, 1.5 üst seçeneği, maçın 3 üst seçeneği, 3.5 üst seçeneği, 2.5 üst seçeneği şeklinde tüm bahisler gelmiş. Bildiğiniz para vermiş. Listeye göre giden bir kişi, listenin nasıl oynanması gereken bir kişi bu karşılaşmadan parasını kazanmış arkadaşlar. Güzel kazançlar hatta elde etmiş. Karşılaşmanın gol dakikalarını şöyle bir bulmaya çalışacağım.
Evet, 54. dakikada karşılaşma 2-1 olmuş arkadaşlar. Seçili taraf gol atmış. Geri dönüş yaşamış. Bakın karşılaşma ilk yarıda kazandırmış. İkinci yarıda defalarca kazandırmış. Tekrar son gol dakikalarına gelelim. 82. dakikada gelmiş. Yani bu karşılaşma ciddi bir şekilde para kazandırmış. Peki şimdi yoruma geri dönelim. Evet, yorumda kardeşim dün duman olduk. Ne aldık? Yattık. Milan yok bende. Vermemişim. Juventus vermemişim. Porto karşılaşmasını az önce gördünüz. Nasıl kazanç elde ettirmiş. Leverkusen karşılaşmasını az önce gördünüz. Nasıl kazanç elde ettirmiş. Dortmund yok benim listemde. Peki Selahattin Kahraman arkadaşım, sen bu yorumu neden yazdın? Gerçekten ben bunu çok merak ediyorum. Sen bu yorumu neden yazdın? Neden insanları yanlış yönlendirmeye çalışıyorsun? Emeğe saygı diyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum arkadaşlar. İşte sırf bu yüzden ben taraf yenilmez listesini YouTube'dan vermemeyi tercih ediyorum. Oysa ki gerçekten ciddi kazanç sağlattıran bir listedir arkadaşlar. 10 Şubat günü arkadaşlar vermiş olduğum 30 adet rolling karşılaşmasının 25 tanesi galibiyetle sonuçlandı. Taraf yenilmez listesinde 26 tahminde 21 galibiyet elde edildi. Telegram grubundan vermiş olduğum özel listede, rolling listesinde 15'te 14 galibiyet elde edildi. Toplamda 71 adet tahminden 60 adet galibiyet elde etmişiz. Son 6 günde yani salıdan pazara kadar olan sürede 259 tane tahminde bulunup 217 adet galibiyet elde etmişiz. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Videonun analiz kısmını dinlemeniz oldukça önemli arkadaşlar. Ben bu bilgileri zaten biliyorum. Videoyu sardıra sardıra gidersen hiçbir şey anlamazsın. Sonra dersin ki ben çok karışık anlatıyorsun, hiçbir şey anlamıyorum. Oysa ki çok özür dilerim, yanlış anlamayın ama hiç iddiadan anlamayan bir adam bile anlattığım yorumda muhtemelen kesinlikle bir bilgi sahibi olabilir diye düşünüyorum. Belki ben karışık mı anlatıyorum bilmiyorum. Bunu da lütfen yorumlarda belirtin. Karışık anlatıyorsam bunu gerçekten düzeltmeye çalışacağım arkadaşlar. Ama bilmiyorum, ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Lütfen videoyu sardırmadan boş bir vaktinizde şuraya bir 5 dakikanızı ayırın, para kazanacaksınız. Yani paranızı yatıracağınız bölüm arkadaşlar. İlk karşılaşma Gençler Birliği Beşiktaş karşılaşması. Türkiye Süper Ligi'nden saat 16'da başlayacak olan karşılaşmayla ilgili Beşiktaş takımının galibiyet için sahaya çıkacaklar biliyorsunuz. Maçın da mutlak favorisi şu an maçı kaybetmeleri durumunda ligin ilk iki sırasından düşmüş olacaklar. Muhtemelen bu yüzden sebepten dolayı Beşiktaş bu maçı kazanacaktır diye düşünüyorum. İdeal tercih maç sonu 2 tercihidir.
Bir tık daha oran arttırmak isteyen arkadaşlar 1.5 üst maç sonu 2 tercihini tercih edebilirler arkadaşlar. Maçın güven bahisi ise 1.5 üst tercih şeklinde olacaktır. Ancak benim ideal tercihim maç sonu 2 tercihidir arkadaşlar. Bütün yorumlarımı bu şekilde anlatıyorum ama anlamayan arkadaşlarımız varmış. Karşılaşma canlıya açıldığı için arkadaşlar ilk yarısında gol bahisi değerlendirilebilir bir karşılaşmadır. İlk yarısında gol beklediğim bir karşılaşma. Dileyen arkadaşlar canlıdan bunu takip edip ilk yarı 0-5 üst seçeneğini değerlendirebilirler. Bu da ayrıca bir bilgi olsun. Bir diğer karşılaşma Larissa karşılaşması Yunanistan Ligi'nden saat 18.15'te başlayacak olan bu karşılaşmayla ilgili tek tercih olarak deplasman takımının galibiyetini önereceğim arkadaşlar. Ligin son sırasında yer alan ev sahibi takımı bu karşılaşmada puan çıkartacağını düşünmüyorum. Analiz sonuçları da bunu gösteriyor. Aynı fikirdeysek eğer, altını çiziyorum, bol şans dilerim. Parası değerli olan hiç kimse lütfen iddia oynamasın arkadaşlar. Kanalımın yorumunu da dinlemeden bahis alan arkadaşlar lütfen yorum yapmasın. Direkt kanalımı da terk etsinler. Bir diğer karşılaşma PAOK karşılaşması arkadaşlar. Yine aynı ligden yine aynı saatte 18.15'te başlayacak olan bu karşılaşmayla ilgili biraz analiz yaptığımda siz de bir girin inceleyin arkadaşlar. Aralarında yapmış oldukları karşılaşmaların neredeyse %90'ında ilk yarısında gol olmuş. Ancak karşılaşmanın ilk yarı gol bahisi 1.35 gibi bir oran. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirebilirler. Ben bu karşılaşma için önerim bu olmayacak. 1.5 üst tercihini sizlere önereceğim. Bunun da oranı 1.25 gibi güzel bir orana sahip. Değerlendirebilirsiniz. İdeal tercihim 1.5 üst tercihi olacaktır. PAOK takımının galibiyetini bekliyorum. Dileyen arkadaşlar 1.5 üst maç sonu 2 tercihini sistem kuponlarında değerlendirebilirler. Aynı fikirdeysek eğer bol şans dilerim. Bir diğer karşılaşma Kopenhag karşılaşması arkadaşlar. Saat 21'de başlayacak. Danimarka Ligi'nden bir karşılaşma. Karşılaşmada karşılıklı gol var beklediğim için tercihim bu değil arkadaşlar. Yorumu dinleyin. Karşılaşmada karşılıklı gol var beklediğim için ve ev sahibi takımının galip gelmesini düşündüğüm için, analiz sonuçları bunu gösterdiği için sizlere ideal tercih olarak 2.5 üst tercihini sunacağım. Karşılaşmanın 2.5 üst tercihinin karşılıklı gol var yolundan geleceğini ve sanıyorum 2-1 gibi bir skorla bitme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. 2-1, 3-1 de olabilir. Ancak Kopenhag takımı tek başına da bu karşılaşmayı 2.5 üstüne taşıyabilecek olan bir takımdır.
Yine ilk yarısında gol beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir arkadaşlar. Bu da canlı için yorumumdur. İdeal tercihim 2.5 üst tercihidir. Bundan sonra yapacağım yorumlar sadece canlı değerlendirmeniz üzere olacaktır. İlk yarı gol bahisini değerlendirebilirsiniz. Ev sahibi 1.5 üst tercihini canlıda yine değerlendirebilirsiniz. Karşılıklı gol var tercihini de yine canlıdan takip edip isterseniz alabilirsiniz. Görüşlerim bu yöndedir. Ama benim ideal tercihim 2.5 üst tercihidir arkadaşlar. Bunlar sadece analiz bölümüdür. Sürpriz olarak çok küçük bir meblağda bu karşılaşma için 2'den 1 tercihini tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Aynı fikirdeysek eğer bol şans dilerim. Bir diğer karşılaşmamız Gent karşılaşması, saat 22.45'te başlayacak olan bu karşılaşma ile ilgili sizlere önerim ilk yarı 0.5 üst seçeneği şeklinde olacaktır. İlk yarısında gol beklediğim bir karşılaşma, yine canlıya açılmış olan bir karşılaşmadır. İdeal tercih ilk yarı 0.5 üst tercihi şeklinde olacaktır. Canlıdan takip eden arkadaşlar ilk yarıdan gol gelmemesi durumunda 1.5 üst tercihini tercih ederek koymuş oldukları parayı çıkartabilirler gerisinde. Yine iki golün rahat bir şekilde gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir. Yine sürpriz olarak 2'den 1 tercih bu karşılaşmada denenebilir küçük bir meblağ olarak arkadaşlar. Çünkü iki takımın yapmış olduğu son karşılaşmalarda, kendi aralarından bahsetmiyorum, ligde yapmış olduğu karşılaşmalarda deplasman takımı genelde ilk yarıdan öne geçip maçı kaybediyorlar. Gent ise buna da müsait, 2'den 1 yakın zamanda maçlarında olmuş ve sürpriz olarak denenebilir diye düşünüyorum. Denemek isteyenler için sürpriz olarak sunalım. Benim ideal tercihim ilk yarı gol bahisidir arkadaşlar. Ve son karşılaşmamız Chelsea Newcastle United karşılaşması, saat 23'te başlayacak olan bu karşılaşmayla ilgili ilk yarısında gol beklediğim için ve ev sahibi takımının galibiyetini beklediğim için arkadaşlar ilk yarı bir tercihi ideal tercih olarak sizlere sunacağım. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar için ilk yarı bir tercihi 1.50 oranıyla değerlendirebilirler. İlk yarı 0.5 üst tercihi de yine ideal tercihler arasına giriyor değerlendirmek isteyen arkadaşlar için. Bu şekilde ev sahibi takımının galibiyetini bekliyorum arkadaşlar. Bunu da canlı açıldığı için yorumluyorum. 1.5 üst maç sonu bir tercihi de güzel bir tercih olarak canlıdan takip edilebilir ilerleyen dakikalarda. Ancak tekrar ediyorum, tercihim ilk yarı bir tercih şeklinde olacaktır. Aynı fikirdeysek eğer bol şans dilerim.
Eğer dilerseniz arkadaşlar ben size listeyi tam liste olarak sunup hiçbir yorum yapmadan maçlar hakkındaki sonuç ve düşüncelerim bu şekildedir diyerek videoyu ortalama 2 dakika şeklinde tutup kapatabilirim. Ancak ben analizli bir şekilde yürümeye çalışıyorum. Çünkü size hazır balığı değil balık tutmayı öğretmeye çalışmaya çalışıyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince nasıl ilerlememiz gerektiği hakkında yorumlarda belirtirseniz ben de ona göre ilerlerim. Açıkçası videoyu 2 dakika yapmak benim de işime gelir. Direkt maçlarımı veririm ve videoyu sonlandırırım. Sizlerden gelecek olan yoruma göre bu şekilde ilerleyelim. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Lütfen bahis miktarlarınıza dikkat edin. Hoşçakalın arkadaşlar.